Hafif rüzgarlarla devrilen ağaca ağaç denir mi? Köklerini derinlere sarsa da, hoş çiçekler açsa da beğenilir mi? Göğe doğru uzayıp salınmıyorsa, insanlara gölge yapamıyorsa, her yeşil olana ağaç denir mi? En küçük kederde üzülüyorsan, her şeyden vazgeçip daralıyorsan, kalbini sevgiyle doldurmuyorsan, içinde kalan ümit sana yeter mi? Sen dostun ateşiyle yanamıyorsun, olaylara hoşgörüyle bakamıyorsun, biraz okuyup biraz da yazamıyorsun. Sen zamandan, zaman senden razı olur mu? Ağaçlar dallarını göğe açarlar. Güneşle, yağmurla hemhal olurlar. Rüzgarlarla dans edip neşe saçarlar. Başka türlü dik durmak mümkün olur mu? Gerçek dostlar hep kalıcı olurlar. En zor zamanında seni bulurlar. Fırtınaya dayanıklı çınarlar gibi sarıldıkça mutlu eder, mutlu olurlar. Her gördüğün ağaçtan meyve yenemez. Hissettiğin her duyguya aşktır denemez. Bir canlıda çaba ve gelişme yoksa o muhteşem aşka erişilemez, erişilemez.